Bursa Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde tekstil ürünlerin alım ve satım faaliyetinde bulunan mükellef 2022 yılındaki karı 800 bin lira, Bağkur primi var. Evet, Bağkur primi var. 80 bin lira Bağkur primi var. 120 bin lira geçici vergi ödemiş. Mükellefin 200 bin lira mevduat faizi var ve repo geliri var. İzmir'de bulunan bir emlak vergisi değeri 650 bin lira olan dairesinde 80 bin TL kiraya vermiş ve götür gider yöntemi seçilmiş. Şimdi mükellef hangilerini beyan eder etmez bir bakalım. Tekstil ürünleri olduğu için kazanç ticari kazanç olacak. Doğru. Bağkur primi beyan edilecek. Geçici vergi hesaplanan vergiden düşülecek. Mevduat faizi repo geliri. Mevduat faizi repo geliri Gelir Vergisi Kanunu'nun geçici 67. maddesi kapsamında tevkifat yoluyla yani kesinti yoluyla vergilendirildiğinden mevduat faizi ve repo gelirinin tutarı ne olursa olsun beyannameye tabi tutulmayacak. Şimdi İzmir'de bulunan emlak vergisi değeri dediği zaman dairenin değerini verdiği zaman o halde dairenin değeri emsal kira bedelinden düşük olamaz. Emsal kira bedeli bina ve arazide yetkili özel mercilerce ve mahkemelerce takdir ve tespit edilmiş kira varsa bu değerdir. Yoksa vergi değerinin %5'inden aşağı olamaz. Yani Türkçesi 650 bin çarpı bunun %5'i yıllık kira bu rakamdan ne yapamaz? Aşağı olamaz diye söylüyorum. O halde 650 bin çarpı %5 yapıyorum. Neymiş? İlgili yıllık kira bedeli 32.500 lira. Yani yıllık kira bedeli 32.500 Türk lirasından aşağı olamaz. Mükellefin ne kadar kira geliri varmış? 80 bin lira. Peki 80 bin lira konut kira geliri mi? Mesken mi? Evet. 9500 TL istisna haddinin üzerinde mi? Evet, üzerinde. O halde ne yapmak zorundayım? Gayrimenkul sermaye iradı olarak ne yapmak zorundayım? Beyan etmek zorundayım. Peki konut kira gelirini beyan ederken istisnadan düşeceğim mi? Düşemem. Niye? Çünkü mükellef tekstil faaliyeti, alım satım faaliyeti var. Ticari kazanç. Dolayısıyla ticari kazanç dolayısıyla yıllık gelir vergisi verdiği için ne yapamaz? İstisnadan yararlanamaz. O halde buna ilişkin açıklamam burada yer alıyor. Sadece götürü gideri ne yapıyor? Yer alır, götürü gideri kullanabilir diye söylüyorum. Mükellefin ticari kazancı geldim aşağıya 800 bin lira. Bağkur primini düştüm. Geriye kaldı safi ticari kazancı 720 bin lira. İkinci kazanç türüne geldim. Konut kira geliri. Konut kira gelirinden 9500'ü düşmeyeceğim ama ne yapacağım? %15'i düşeceğim. Yani götürü gideri düşeceğim. Şurası götürü gider, götürü gider.
Götürü gideri düştüm. Ne kadar benim düşeceğim rakam neymiş? 68 bin lira benim neyim varmış o halde? Götürü şeyim varmış. Gayrimenkul sermaye iradım yani konut kira gelirim varmış diye söylüyorum. O halde 720 bin lira ticari kazançıma safi gayrimenkul sermaye iradım olan konut kira gelirini de eklediğim zaman toplam kazancım, matrahım 788 bin lira. Üzerinden bir vergi hesaplıyorum. Yukarıda ticari kazançlar dolayısıyla ödemiş olduğum geçici vergiyi burada ne yapıyorum? Geçici vergiyi hesaplanan vergiden ne yapıyorum? Düşüyorum. Dolayısıyla mükellefin ödenmesi gereken verginin 135.700 TL olduğunu ne yapıyorum? Görüyorum. İşte bu da diğer bir sorudur diye de söylüyorum. Evet, sorusu olan var mı efendim?